Huhu! Evet, merhaba beyler. Bugün sizlerle G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. En son biliyorsunuz mülkiyet görevlerini falan filan yapıyorduk. İşte boş boş saçmalamayalım, hadi devam edelim işte falan. Şöyle oyunu kaydedeyim işte. Ee, mülkiyet görevlerini yapıyorduk dediğim gibi. İşte onun için para lazım. Ben video dışında biraz para yaptım. Gördüğünüz üzere zaten param önceki bölüme göre çok fazla. Yani birazcık ee, gerçek hayatta bir gün harcayarak neredeyse bu parayı yaptım. Ee, bayağı uğraştırdı beni ama en sonunda yaptım. Artık rahatız yani. Mülkiyet falan alabiliriz rahatça bu parayla oyunda. Bakalım mülkiyet görevlerinde şimdi neler yapacağız. Şurada da yüz otuz dokuz dolar birikmiş, alayım. Ee, bakalım neler yapacağız. Taksiciyi almayı planlıyorum. Taksici diye bir yer varmış. Orayı almayı planlıyorum. Hadi bakalım oradan devam edelim. Hiçbir şey yapmadım. Sadece para kastım o kadar. Ee, o da mülkiyet görevleri için mülkiyetleri alalım diye. Hadi bakalım şöyle ses ses görüntü bir sıkıntı var mı bakıyorum. Yok, tamamdır, devam. Ee, o taksici neredeydi bakalım. Taksici şuralarda bir yerdeydi ama ya. Öyle hatırlıyorum. Şuralarda bir yerde. Tam yerini işaretlemeye çalışıyorum da galiba işaretleyemedim. Her neyse zaten buluruz ya. Hadi bakalım.
I'm on my way.
Lay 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 lay. Vay be, G T A Vice City'de artık yani az kaldı yani. Ee, ana görevler falan filan bitti. Şimdi mülkiyet görevleri var. Sonra galiba final görevi açılacak diye hatırlıyorum. Ya da ben mi yanlış biliyorum? Daha çok mu var oyunun bitmesine? Bakalım, göreceğiz. Tam emin değilim. Hadi bakalım. Ulan ya şuradan gitmek varken Rockstar neden buraya lokasyon koyuyor onu anlamıyorum. Herhalde ters yön diye mi? Aynen, baksana ters yön diye oraya yapıyor. Ama G T A oynuyoruz oğlum. Gerçek hayatta mıyız sanki? Yapsana şurayı işte. <laughs> Her neyse. Bu arada beyler iki üç gündür bayağı hastayım. Tabi bunlar stok video ama olsun yine de yani yüksek ihtimal hastalığım geçmiş olacak. Ee, videoları atarken, stok videoları atarken. Ama olsun, şu an anlık hastayım biraz. O yüzden tepkilerim biraz geç veya tepkisiz gelebilir. Onun için şimdiden özür dilerim. Gerçi ne tepkisiz, G T A Vice'de oynuyoruz işte falan filan işte. Ne olacak, her şeyi biliyoruz neredeyse. Neyse boş yapmayalım bakalım. Şimdi bu taksici nerede ya? Buralarda bir yerde olması lazım ama. Hmm.
Nerede, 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 nerede? <clears throat> Bakın zaten öksürüğümden de anlayabilirsiniz. Pardon bu arada. Oğlum taksici nerede ya? Taksi mekanı. Dur ben buna bir bakıp geleyim ya. Bulamadım. Evet beyler, ben çok yanlış gelmişim bu arada. Baktım bir. Yani ben buradayım. Bakın nerede taksici? Yani şuralarda bir yerde olması lazım. Eğer Google'da yalan söylemiyorsa bana. <laughs> Arama kısmı. Yani ben nereye gelmişim yani? Ben yani neremle bakıyorum onu anlamış değilim. İnsanın yol bilgisi bu kadar mı sıfır olur ya bu oyunda? Çekilin bu. Bu ne la? Burası neresi? Ha, eczane burası. Ha, anladım. Nasıl bir eczane ama orası tartışılır. Bildiğimiz eczanelerden mi yoksa farklı eczanelerden mi? Gerçi o Türkiye'de çok olmuyor da gerçi genellikle yurt dışına falan yapıyorlar onu. Anlamayanlar için boş verin, anlamayın. <laughs> Saçmaladım zaten ben de. Böyle bir konuyu açmamam lazımdı hiç. Evet, bu arada geldik. Tamamdır, uzatmayın, kesin susun da en iyisi benim, hadi başlayalım, devam edelim. Bunlar ne yapıyor lan? Lan siz kimsiniz? Kimsiniz lan siz? Ha siz el mi kaldırıyorsunuz şimdi ha? Bir şeyler lan polis. Abi Allah'ım ya Rabbim, böyle bir şey yok ya. Ya sabır ya sabır ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir şey yok beyler ya. Tam satın alacağım derken adamlar benimle uğraştı ya. Bana bulaştılar. Aa, burası film mekanı değil mi lan? Dur bakayım, polisten kurtulana kadar şuraya bakayım. Aynen, burayı da açacağız ilerleyen kısımlarda. Phil's Place. Hmm, görevli açılacak. Anladım. Polis hadi ya. Biz. Yürü git. Yürü git be. Hadi. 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 Polis hadi. Abi hadi ya, bir yıldız sanki beş yıldız muamelesi yapmayın ya. Çekil be adam. <coughs> Pardon beyler gene. Tamam geldim artık, hemen hemen satın al, hemen uğraşma hemen. Kaç bin dolar? kırk bin dolar, hiçbir şey, direkt al. Aldım. Evet, sıradaki mülkiyetimiz hayırlı olsun beyler. Bir taksici mekanımız eksikti, onu da aldık. İzliyoruz bakalım. Küçük bir ara sahne var, hadi bakalım.
Guess you're the new owner. What are you, mob, cartel?
Sana görü-, görünüşe göre yeni mekanın sahibi sensin diyor.
You don't look Mexican. Anyhow, I guess you better get on with the things are gonna change around here crap.
Bu kadın niye şimdi ırkçılık yapıyor? Irkçılık yapıyor beyler.
Maybe threaten one of the drivers. Go steady on Ted over there. He's just had his hernia fixed.
Diyor mekanın işte Amerikalı alması daha iyi falan filan.
Well, yeah, things are gonna change around here, lady.
Meksikalı iyi ki almamış tarzında konuştu.
Oh, crap, Sonny.
Irkçılık yaptı.
Might as well leave this to me. I've been doing this for years. Now, hear this. We are now under new management, and things are gonna change around here again.
Ha, şimdi anons ediyor buranın yeni sahibi biziz diye.
Our new management is...
Yeni çalışanlara.
Which gang are you?
Well, I'm not part of any gang, actually.
Hangi çetedensin diyor.
What's your goddamn name, kid?
Biz çeteden değiliz diyor.
Vercetti. Tommy Vercetti.
Our new management, the Vercetti gang, is gonna make sure we get no trouble. Capiche?
Allah Allah.
Out. Did you like the capiche?
Biz çeteden değiliz dedi ama Vercetti çetesi dedi gene de.
I like the capiche. So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual.
İlginç.
If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us.
Kül yutmuyor bu kadın ya.
Then you beat the crap out of them, et cetera, et cetera.
Kül yutmaz.
You got it?
Uh, yeah, I guess.
Hadi tamam baş yapma lan kız lan.
Just grab a taxi from the garage.
E hem mekanın sahibi biziz hem de biz çalışacağız.
Feel like jumping in.
Oo ne güzel kebap ya para. Oh. Neyse. Den den na na. Şimdi buranın görevlerini yapıp buranın günlük gelirini açmamız lazım. Hadi bakalım hızlıca başlayalım. Hiç uzatmadan zaten böyle bir mekan falan filan işte. Devam. Görev geldi. V I P diye bir görev. Ne yapacağız?
Okay, we got a high-class fare needs picking up from Starfish Island.
Ha, Starfish Island'da
Any takers?
Out of here, I'll take it.
bir adam varmış. Onu alacakmışız. Tamam. <clears throat> Ha, bir dakika süre var bir de. Vay, iyi taksi gene hızlı ya. Çoğu araçtan hızlı yalnız ha taksi ilginç bir şekilde. Lan polis arabası mı bu kadar hızlı? Onun yalnız süreye bayağı az vermiş oyun ya. Bu ne lan böyle? Niye süre bu kadar az? Oha oğlum bu ne? Nasıl yetişeceğim ben oraya ya? Dur bakayım. Son on saniye kala, son bir beş saniye kala yetişirim herhalde. Abartıyorum ben de ya. <laughs> Geldik işte lan. Aha. Ama ben seni uyardım. <coughs> Uyarmadım da aslında. <laughs> Boş verin. Kaufman Cash.
This is my fare. Back off, asshole.
Oo, müşterimizi çalıyor adama bak. Diyor yürü git lan buradan diyor. Benim müşterim diyor. Göt herif diyor. Kes sesini diyor. Sen benim müşterimi nasıl çalırsın lan? Lan. E ne yapacağım şimdi, bunu ben vuracak mıyım? Şöyle geçireyim bir tane.
You're an idiot, boy!
Ne yapacağım bunu şimdi ben indirecek miyim araçtan?
You hit my damn cab, you idiot!
Lan oğlum adam gitti. Allah cezanı versin. Ben anlamadım ki oyun ne istiyorsun? Arabayı patlatacağım. Gitti görev ya. Allah'ım ya Rabbim, oyun anlatmıyor ki ya. Arabayı da açamadık kilitli. Hızlan hızlan hızlan. Vay salak. Bu da salak çıktı ha. Bakayım şuna ateş edeyim. <coughs> Bin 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 bin. Abi adam öldü mü, ne oldu? Lan oğlum adam arabanın altında kaldı lan. Allah cezanızı versin. Hadi lan. Allah'ım ya Rabbim, böyle bir şey yok ya. <coughs> Ben de diyorum ne oğlum, adam arabanın altında kalmış ya. İyi, bu adam bizi takip etmiyor ha. İyi, gözünü korkutmuşuz. Ne kadar çok taksici var oralarda ya. Lan oğlum. Müşteri de kendinden geçti oğlum. Ne oluyoruz lan diyor. <laughs> Harbiden ha, zor bir durum ha. İki tane taksici. Tam Türkiye'lik bir durum aslında. Türkiye mi lan bura? Vice City şehri oğlum burası. Ne diyorsun oğlum sen? Kes sesini be. Müşte- müşteriyi paylaşamadılar. Müşteri de artık şey yani. Ne, ne diyeceğini şaşırdı. <coughs> Ay. Ölüyorum beyler. Hadi geldik. Dallama in. Oğlum niye bağırıyorsun lan? Bağırıyor ama gene de normal bir şekilde yürüyor. Bin dolar mı? Bin dolar ne lan? kırk bin dolar para saydım lan ben oraya. Neyse biz gene K'ye gidelim bakalım. Oradan devam edelim görevlerimize. Hadi bakalım. Bundan sonra nereye alsam onu düşünüyorum. Üçüncü mekanı almıştık. Bu dört oldu. Beşinci neresi olsa acaba? Beşinci film stüdyosu olabilir bakın. Aynen. Film stüdyosunu alırım yüksek ihtimal. Ama galiba bu bölüme yetişir mi bilmiyorum. Ya ya da ya alırım, görevlerini sonraya bırakırım. Öyle olabilir. Bilmiyorum. <coughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ulan tekerleğini patlatmışlar. Burası neresi be? Neyse. Neyse hurdaya döndü araç ya. Neyse kaydetmeyeceğim. Daha sonra kaydederim ya. İkinci göreve başlayalım bakalım.
Calling all cars. We're losing fares all over town. What's with you guys?
V C cabs keep beating us to it. They just got too many cars. We can't compete.
Mister Vercetti, if you're out there listening in, you want to put the V C cabs out of action before we go bust.
Arkadaşça bir kapışma. Görevin ismi for. Hmm. Bizim ekmeğimize göz diken üç tane taksici varmış. Onları indirecekmişiz. Anladım, tamam. Nasıl görev lan bunlar böyle? Yalnız oraya gidene kadar ben taksimi hurda ettim zaten. <clears throat> Korna çalınca N P C'ler tepki gösteriyor ya, bu benim hoşuma gitti ha. Yani o senesinde bile bunu düşünmüşler yani, ilginç, güzel yani, güzel bir detay. Bakın N P C'ler ona göre hareket ediyor. Ya her zaman olmasa da ediyorlar yani neredeyse. Yani destroy diyor, yani indir bunların hepsini diyor. O zaman yani hop patlatacağız şöyle.
You in the way, idiota!
Bir tanesi gitti.
Get out of
Sen de şöyle hop. Herif yaşıyor lan galiba. <laughs> O kadar üstünden geçtim gene yaşıyor, ilginç. Neyse iki tane kaldı beyler, onlara da gidelim. Acaba kaç tane görev var taksici görevi olarak? Seni de patlatalım. Bir manyaklık etme, üzerime sürme yanan aracı, tamam mı? Hah. Lan polis ne alaka Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Ya Allah Allah ya. Kolay görevi ne yaptım ya? Dur bir dakika, şu sonuncuyu halledersem herhalde görev bitecek. Polis de peşimden gidecek. Ya da şu paint spray'e mi girsem ya? Dur paint spray'e gireyim. Tamam, paint spray'e gireyim. İyi, taksi bile paint spray'e girebiliyor. Güzel bir şey bu. <coughs> Hadi ya çekilin. Polisle uğraşamam çünkü ya. Zor olan görevi yani şöyle düşünün. Görevin zorluğu iki ise yani beşe çıkartıyor polis olunca. Abartmayın da üç dörde çıkartıyor işte. Uğraşamam polisle polisle. Lan oğlum. Bedeviler ya. Hop seni de indirelim. Tamam. Sen de G G'sin. Başka? Güzel. iki bin doları kaptık. Hemen hızlı bir şekilde beyler. Üçüncü göreve doğru. Şu an kolay bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım. iki bin dolar verdi bu sefer. Oğlum az veriyor ya parayı da. Bu ne yani böyle? Şöyle on bin, yirmi bin yanına bir sıfır daha ekleyin ya. <coughs> Ah man. Oh shit. Oh damn. Umarım inşallah bu da dondurmacı gibi elli tane müşteri bindir indir bindir indir demez ya. Yani bu görevlerden sonra son olarak bir de. Derse var kafa atacağım bu oyuna ya. Dondurmacı neydi öyle ya? elli tane şey sat yani dondurma sat. Bir de tek seferde galiba. Ben yani tek seferde de yaptım. Ben tek seferde yaptım aynen. Ama ekstradan da bir on yirmi tane daha sattım yani. Şöyle üçüncü göreve girelim. Ağzıma kıl geldi.
Car thirteen, we got a missed car test.
Bu ne?
Asked for you especially.
Ha, bir müşteri varmış.
Okay, I got it.
Özellikle bizi istiyormuş.
Car thirteen, out.
Hmm. Tamamdır. Ona gidelim o zaman alalım. Özellikle bizi istiyorsa. Çok ısrar diyorsa alalım bakalım. Yani. Çekelim bakalım. İyi süre sıkıntısı yok. Güzel. Allah. Ya o ne ağzıma kıl geldi. Püh, lan!
Was I in a blind spot or something?
Evet. Kıllı SerHorse. Kıllı SerHorse iş başında. Hadi bakalım. Ah. Lay la lay lom, lay la lay lom, lay la lay lom, lay la lay lom. Bak bak önüme sürüyor. İbiş seni. Gördünüz mü nasıl önüme sürüyordu? Aynana bak biraz aynana. <coughs> Gene mi havalimanından adam alacağız? Ya da normal limandan. Anlamadım ki. Onun girişi nerede buranın? Buradan mı? <clears throat> Ben bu görevi hatırlıyorum sanki ha. Bir dakika.
Bayağı sanki zor bir görevdi.
No sign of Mercedes.
Hem Mercedes geri alacak istiyormuş bizim. Mercedes burada yok. Aa, tuzağa düşürürler bizi. Diğer taksiciler. Ha. Hayatta kal e, süre bitene kadar. Oğlum bu nasıl bir görev lan? İmkansız ki abi. Nasıl yapayım ben? Sıçtık. İyi, bunlar salak çıktı ya. Allah cezanı versin. Ben bunları sıkabiliyorum herhalde. Yani sıkma diye bir şey söylemedi oyun yani. O yüzden sıkabilirim bence. Oğlum araç patlayacak yalnız. Dur lan dur. Hadi dokuz, sekiz. üç, iki. Kaldım. Oh, son anda var ya.
It's time for Kaufman's Angel to eat some fender.
Lan daha bitmedi mi? Hayda. Lider taksi alt et. Ulan nasıl bir fanteziniz var sizin ya? Evet. Sanki tank anasını. Bu ne lan böyle? Yani defol git, bir de gelip taksiden inip beni indirmeye çalışıyor. İyi biz seni. Katana ile geliyor bir de manyak herif. Ya bu da son görev miydi? <coughs> Bu da son görevdi beyler. İyi. Buranın günlük şeyini de açtık, cirosunu. beş bin dolar garanti verecekmiş bize. İyi. Güzel. beş bin dolar da kendisi verdi. Şu katanayı da alayım. Şu salağın katanasını alayım. Sen bana katana ile mi vuracaktın he? Ha? He? Oğlum katana ile vursana. Neyse. İyi. Tamamdır. Bu kadardı. Gideyim film stüdyosunu mu alayım? Ne yapayım?
Watch your feet. Not me.
Kararsız kaldım şu an ya. Allah. Bir dakika beyler, karar vereceğim birazdan. Bence videoyu bitireyim. Aynen beyler. Bu videonun da burada sonuna geldik. Sıradaki G T A Vice City bölümünde görüşmek üzere. Yüksek ihtimalle onda da film stüdyosunu alacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Bye bye.